Herkese günaydın. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Tabii böyle bir maç günü öncesi, yani maçtan bir gün önce e, mecbur kaldığımız için bu e, konuşmayı yapmaktan e, dolayı üzgün olduğumu söylemek istiyorum. E, hem taraftarımızdan, camiamızdan. Bu anlamda yarınki maça da en iyi şekilde inşallah konsantre olmaya çalışacağız ama bugün mecburen böyle bir cevap vermek e, durumunda kaldım. E, aslında haklının çok acelesi yok. E, ama e, ben bir girizgah yaparsam birkaç not aldım önüme. E, bu maçla alakalı söyleyecek çok fazla bir şey olmadığını, çok üzgün olduğumu ve özür dilediğimi maçtan sonra dile getirmiştim. Çok fazla karşılığı olmadı açıkçası. Ama ülkemizde çok konuştuğunuzda, çok fazla dile getirdiğinizde, sosyal medyada, Instagram'da post ettiğinizde bazı şeyleri çok daha fazla önemi olabiliyor. Yani bugün gelinen noktada ben olayın gelişimini küçük de olsa bir anlatayım size. Ben olaya e, vakıf olduğumda soyunma odasındaydım, kendi odamdaydım. E, hocalarım, yardımcı hocalarım ilettikten sonra sahaya çıktım. E, Halil Hoca ve ekibinin yanına giderek e, üzgün olduğumu ifade ettim. Daha sonrasında da e, koridorda da tekrar karşılaştık ve kendilerine sarılıp e, çok üzgün olduğumu, takım adına üzgün olduğumu, sizin kendi adına, hocanın adına üzgün olduğumu ve takım adına kendisinden e, yanlış hatırlamıyorsam üç dört kere özür diledim. Ama biraz önce söylediğim yere geliyoruz. Maçtan sonra da söyledik, maçın içinde de söyledik. E, pek karşılığı olmadı herhalde yaptığımız özürün. E, kendisi de bugün yapmış olduğu ifadede açıkçası yani üzülerek söylemek zorundayım ama bunu e, kendisine ele vermiş oldu, yakalanmış oldu herkese, kamuoyuna. E, benim her maçıma, bugüne kadar on dört tane maçıma hem hoca olarak e, olduğum süreçte, hem spor direktörü olarak olduğum süreçte, hem de sporcu olarak olduğum süreçte kendisinin bahsettiği olaydan sonra on dört tane maçıma e, birinci hakemlik e, görevi olarak atanmış. Hiç böyle bir olayımız olmadı. Hiçbir şeyimiz yaşanmadı. Biz e, hayır olan şeyleri genelde hatırlamaya çalışıyoruz. Bize kin olarak gelecek olayları hatırlamamaya, unutmaya gayret eden bir yapıda bir insanım. Ben burada söyleyebileceklerim burada özellikle birkaç notum da var. Yani hayatım boyunca hep e, agresyonun içinde, o aksiyonun içinde ani kararlar alarak ne yazık ki Türk futbolunda kötü çocuk oldum. Ben hayatım boyunca plan yaparak hiçbir maça çıkmadım. Bu planın içinde de e, olacak birisi değilim. Beni seven sevmeyen herkes de bilir ki ben kendi işimi kendim hallederim zaten. Kimseyi de kullanmam. Sayın Başkanımız da kimsenin talimatıyla iş yapacak bir şahıs değildir. Kendisi bu kulübe çok fazla maddi manevi emeği olmuş e, bir insandır. Bunu da dile getirdim. Kırmızı çizgilerin aşıldığını başkanımız tarafından ilettim. Ama bütün yaşanılmış olayların hakemler üzerindeki değerlendirmelerin de sadece bir şahsa, Sayın Başkanımıza yüklenerek sanki hesap kesilecekmiş gibi bir ortamında olmasının sağlıklı olmadığını da ifade ettim. Gelinen noktada ne yazık ki e, üzgünüm.
E, Halil Hoca adına üzgünüm, e, Türk futbol adına üzgünüm, e, bir spor adamı olarak üzgünüm. Ben bu mesleği çok seviyorum, futbolu çok seviyorum. E, bu işte çok emeğim var. Ben bugün Ankara'da eşimden, üç tane çocuğumdan ayrı bir şekilde Ankaragücü'nün başarısı için mücadele ediyorum. Ve benim için futboldan çok daha değerli olan bir şey var, aile. E, kendisi de yapmış olduğu röportajda bunu ifade etmiş. Ailemden de kendisinden de e, özür dilemediğime dair ama yakında görüntüler de çıkar. Kendisinden özür dilediğime dair de görüntüler de çıkacaktır. Hiç kimsenin ailesinden de daha değerli değildir futbol. E, ben e, kendisinin de e, ailesiyle beraber çok sağlıklı, huzurlu bir yaşantısı olmasını temenni ediyorum. E, bu iyi dileklerimi de kendisine ileteyim. Ama sözün başında söylediğim gibi bence haklı olanın acelesi yok. E, bence çok acele etti kendisi. Ben yakın arkadaşlarıyla da ulaşmaya çalıştım maçtan sonra da telefonla da aradım. Müsait olmadığını ilettiler bana. Bu algının gerçeğin önüne geçme hali yeterince yorucu olmaya başladı bizim adımıza da. Kulübüm adına söyleyebileceklerim, yani buradan bu e, mağdur olma durumundan da kendilerine bir pay payda çıkarma halinden Türk futbolunun vazgeçmesi gerekiyor. Bir ve beraber olarak gerçekleri ortaya koyarak konuşulması gerekenlerin konuşulduğu sürece bence problemler aşılabilir. Böyle popülist, böyle magazinsel yaklaşımlarla biz hiçbir yere varamayız. Yoksa birçok insanı beni hedef göstererek mutlu edebilirsiniz. Ama gerçekten bir, bir o kadar uzaklaşarak e, gerçeği de saptırmış olursunuz. Bundan dolayı üzüntümü ifade etmek istiyorum. E, yarın önemli bir maçımız var. Maça konsantre olmak istiyorum. Buraya kadar geldiniz. E, sizlere zahmet verdik. Mecbur kaldığım için bu cevabı vermek zorundayım. E, onun dışında da tekrar üstüne basa basa söyleyeyim. Her şeyden daha değerlisi, futboldan daha değerlisi ailelerimiz var, eşlerimiz var, çocuklarımız var. Halil Umut Meler'e de ailesiyle, sevdikleriyle uzun, sağlıklı bir e, ömür diliyorum. Provokasyondan bahsetmiş bizle alakalı. Tekrar onu da getireyim. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Bir ara kendi maçlarını izlerse geçmişe dönük provokatif tarafın bizim olmadığını net bir şekilde görebilir. Ben bu maçta dahil olmak üzere kendisini provoke edecek hiçbir hal tavır içinde bulunmadım. Yapmış olduğumuz karşılıklı e, sahanın içinde her futbolcunun, her teknik adamın yapmış olduğu davranışı bu işin provokasyonuymuş gibi göstermeye çalışmak gerçekten uzaklaşmaktan öte bir şey değildir. Komik de değildir. Yaşanan olaydan dolayı çok üzgünüm. Çok e, ama çok e, kırgınım aynı, aynı şekilde. Kendisinin yaşamış olduğu e, duyguyu da anlamaya çalışarak ona yardım etmeye çalışan birisi olarak ben de kırgınım. E, ama ve lakin e, bu alınganlıkları bu e, sayfada bitirmek, bugün bitirmek istiyorum. Sadece ve sadece futbola motive olmak, yarınki maça e, oyuncularımı hazırlamak istiyorum.
Hocam müsaade ederseniz e, bir soru sormak istiyorum.
Uzun konuştum, kusura bakmayın.
Evet, evet, estağfurullah.
Böyle notlarımı almıştım ama oradan oraya oradan oraya girmek zorunda kaldık.
Evet, e, aslında sizin son dediğiniz yerden girmek istiyorum. Maçtaydım ve doksan dakika boyunca tam zaten basın tribünüyle yedek kulübesi arka arkaya olduğu için e, sizi de gözlemleme fırsatı buldum. Ne kırmızı kartta ne ikili mücadelelerdeki e, takdir haklarında herhangi bir itirazınız. Yani dördüncü hakemle bile çok fazla konuşmamaya çalıştınız. O çizgiyi bile geçmemeye çalıştınız. Onu net bir şekilde e, açıkçası ben gördüm. E, Halil Umut Meler'in şu açıklamasına biraz takıldım. Sizin de belki bir cevap hakkınız vardır. İlhan Palut olmasaydı ne olacaktı diyor.
Evet. Şimdi e, bir kere bir şey yapmak isteyen direkt yan kulübedeki e, meslektaşına gitmez. Ben kendisine e, tebrik etmek amaçlı, geçmiş olsun demek, demek amaçlı geldim ve orada biz hakemle alakalı kendi içimizde bir değerlendirme yapıyoruz. Benim orada e, hakeme gitme isteğimi e, ne meslektaşım e, ne de başka birisi durdurmadı. Yani öyle bir şey yaşanmadı. Bunu yaşanmış gibi göstermeye çalışmak da sadece bir algı. Orada bir tane fotoğraf üzerinden, bir tane görüntü üzerinden değerlendirirken bunlar daha önce Türk futbolunda sanki hiç olmamış. Herhangi bir hakeme karşı el kol hareketleri olmamış ya da e, sahanın içinde, futbolun içinde bunlar yokmuş gibi davranarak olayın azmettiricisi gibi göstermeye çalışmanın ötesine geçmekten e, bir şeye, yani cümle bulamıyorum açıkçası. Ben üzgünüm. E, burada e, benim hocaya gitme isteğimi durduran hiç kimse yok. İlhan Hoca da dahil olmak üzere. Orada maçın değerlendirmesini kendisiyle yapıyoruz. Ama ve lakin e, bence çok acele edilmiş bir açıklama, çok acele yapılmış bir, alelacele yapılmış. E, haklı olduğuna inanıyorsa yapmaması gereken bir bence röportajdı bu kendisinin. E, ama ne yazık ki gerçeklerinde bir gün ortaya çıkma huyu vardır. O da ortaya çıkar. Bizim de hatamız varsa hiçbir zaman özür dilemekten geri durmadık. Ki ben kulübüm adına kendisine özür dilememe rağmen şu an e, yap, yapılmaya çalışan algının gerçek olmadığını göstermek adına bu basın toplantısını yapıyoruz. Orada da beni hiç kimse durdurmadı. Durdurulmaya da ihtiyacım yok. Beni de kimse tek koluyla durduramaz. Bir şey yapmak istersem. Ee, bunun daha geçmişte hata yapmış birisi olarak samimice söylüyorum bunu. Ee, ne ben e, kimsenin e, durdurabileceği birisiyim o konumda. Önce hakeme giderim. Önce e, meslektaşıma gitmem. E, bu konuşulanları da yani e, komik bulmuyorum açıkçası. Yani gülüp geçelim diyeceğimiz bir şey olmadığı için bugün bir gazetenin, Türkiye'de çok e, alenen bilinen bir gazetenin baş sayfasında bunların konuşulmasını e, komik bulmuyorum. E, konuşulması gerekenin bu olmadığını düşünüyorum açıkçası Türk futbolunun e, B K problemleri adına. Söyleyebileceklerim bunlar.
Hele hele dünkü olaydan sonra son olarak endişeniz var mı? Futbolculuk döneminizde birçok kez hedef gösterildiniz. Yediğiniz tekmelere kırmızı kartlar çıktığını biliyoruz. Endişeniz var mı?
Vallahi benim bir endişem yok.
Hakem, yani bir hedef gösterildiğiniz bir endişeniz var mı?
Ben hiçbir zaman ben e, biraz önce söyledim, kötü çocuk biz oluyoruz. Herkes anında Instagram'dan postlar paylaşıyor. Sporcusu E, teknik adamı, e, yöneticisi ne kadar da güzel birleştirici bir üslupla. Keşke hep böyle olsa. E, kötü çocuk biz oluyoruz. Problem yok. E, benim çekineceğim hiçbir şey e, o hayatımda olmadı. Hele mevzu futbol olursa hiç çekineceğim hiçbir şey olmadı. Ama belki tabii ki eşlerimiz, ailelerimiz görüyorlar, üzülüyorlar. E, benim annem benim yüzümden çok sıkıntılar çekti. Babam e, o, o şekilde. Şimdi eşimiz var, çocuklarımız var, sorumluluklarımız var. Ama e, dahili olduğum şey bu kulübün bir teknik adamı olmak. Dahili olduğum şey e, Sayın Başkanımızın yaptığı hatayı değil, kendisini şahsını tanıdığıma binaen onu korumaya çalışmak, başka bir şey değil. Yoksa burada bir hata vardır, kırmızı çizgi vardır. E, fakat e, gerçekleri konuşmaktan ne zaman vazgeçip başka yerlere yöneldiğimizde e, orada benim e, nasıl diyeyim e, endişelerim de ortadan kalkıyor. Çünkü gerçekler, gerçekler konuşulmuyor. Bu sefer e, üzülmeye başlıyorum ülke futbolu adına. Bunları söyleyebilirim. E, endişe edeceğim hiçbir şey yok. Ama ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.